Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Video geçince kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi, bildirim şaşırtmayın. Keyifli seyirler diyorum şimdiden. Hmm, nereye atlayalım? Biz şuraya atlayalım. Oradan loot yapıp ondan sonra başlarız işte temizlik yapmaya. Bu arada arkadan sesler geliyorsa çok özür diliyorum. Ee, tadilat, tamirat gibi işler var karşı evlerde. Onların sesi video geldiyse çok özür diliyorum şimdiden. Size gelen yok galiba ya. Dikkatli olun ha, öbür taraflardan biri geliyor olabilir. İçeri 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 içeri. Ne bu vektör? Tamamdır. Kasta biri olabilir. Bakın burada kask var. Alamaz, orada kask var. Öyle ayrı ayrı durmayın birbirinizden. Sonra biri gelir falan. Çok ayrı durmamaya çalışın. Yakın durmaya çalışın. Şu tarafa gideyim ben. Dur buraya değil ya. Buradan başka çıkış yok mu? Şurada. Arada sırada kasıyor. Acaba adam mı var buralarda ya? Adam yok da aslında ama. Ha, adam var. Onu alırsınız siz ya. Ben şimdi öbür tarafta olduğum için. Ya da o dışarıdan mı acaba? Bir dakika, dışarıdaysa hemen hallederiz. O dışarıda galiba. Şura dışarıya mı çıkıyor? Aynen, bura dışarıya çıktı. Dışarıda mı acaba yani? İçeride de olabilir. Ha, çatıda. Tamam, bize doğru geliyor. Dur. Onu vuracağım da. Dur. İçeri mi girdi o? Sanki başka biriydi benim gördüğüm ya. Bu değildi. Şimdi buraya adam gelebilir. Dikkatli.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alana gidelim. Araç var mı etrafta, hiç dikkat ettiniz? Ben görmedim araç ama. Neyse buluruz bir tane ya. Şurada bir şey var gibi. Motor mu artık? üç kişiliğe benziyor. üç x'le bakalım bakalım. Yok. O başka bir şeymiş. O zaman ne yapıyoruz? Tabana kuvvet yapıyoruz. Gideriz ya, bir dakikada bir şey olmaz. Ben öyle umuyorum. Gideceğimizi umuyorum. Şuradan iki eşya alalım. Şu A ikiyi alalım. Arkadaşlar dışarıdan gelen bu ses için eğer geldiyse videoya, bu ses için de özür diliyorum. Burada da mı bir şey yok ya? Gideriz gideriz alana. Evet, bir araç bulduk ama o araç da iki kişilik. En geride olanı alayım bence benim. Evet, aracımız burada aslında. En geride olana gerek yok. Yani kendimi de alabilirim ama neyse birini alalım işte.
Dur bir dakika. Şimdi şu etkinlikleri var ya, sen in. Keseyim beni. Sen in, in. Gideyim de öbürünü alayım diyeceğim de boş ver. Ben hiçbirinizi almıyorum. Burada kalın siz. Şurada adamlar var. Yanmış bir var. Yani oranın içi hala dolu olduğuna eminim. Hala doludur orası. Burada bile yani burada bile birileri olabilir. Şimdi bir ses mi aldım ben? Sizin sesinizi mi aldım? Biri mi var burada acaba? Bak şu... Aa, havada biri var. Burası dolu. Bunu anlamış olduk. Burası dolu. Etraftan bir yerden. Burada bir kişi var o zaman. Oo. Bir dakika, adamlar karşıda. Göstermeyin, göstermeyin, göstermeyin. Saklanın bu çitin arkasında. Adam biri üstümüze koşsa onu indirin. Silahınız elinizde olsun. Tetikte olun. Hareket etmeyin. Grozalı biri var. Adam sağdan yaklaşıyor. Ha, iki kişiler. Sık sık sıkın. Canı bir. Canı bir. Canı bir onun. Tamam. Bu düştü.
Ah be abi ya. Tut onu. Helal. Bir dakika ben on... Siz alana doğru yaklaşın birazcık daha. Şimdi oraya adamlar gelir. Alana doğru gidin siz şimdi. Araç falan varsa çünkü alan daralacak. Şimdi siz nereye gelin biliyor musunuz? Köprünün o taraflara doğru gelin. Köprüyü geçin. Arkadaki evlere doğru gelin. Araç bulun. Ben o arka evlere doğru atlayacağım. Çünkü alanı köprünün oraya verecek. Yani militer, militerin oraya verecek ya da köprü işte yani. Birazcık ters bir alan verdi. Biz de bu evlerden iki eşya toplayalım. Öbürünü düşürdün mü? Tamam, bunu bir alalım şimdilik. Kast herhalde biri var burada. Bayağı bir kasıyor şu anda. Biri olabilir burada. <clears throat> Bana doğru gelin. Ondan sonra canınızı basın. Geldi bakalım. Gel. Mermini yanlış zamanda değiştirdim. Mermisini yanlış zamanda değiştirdi. Yoksa beni alırdı yani. Mermi yanlış zamanda değiştirdi.
İyi, adamı da ezdiniz. Adama çok üzüldüm şimdi. Ya böyle ölmek çok komik oluyor, ezilerek ölmek. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Taşa kal zaten devam ediyoruz. Adam zannettim orada bir an. Takım arkadaşlar neredesiniz? İnşallah geleceksiniz bugün. Bayağı da dışarıdaymışsınız alanın. En kötü ben sizi almaya geleceğim. Ama <clears throat> şöyle olacak. Siz arabada, arabadaysanız yani. Arabada değilseniz ben size getireyim araba yani. En kötü birinize de bisiklet veririm. Bir dakika. Evet, o adam bizi görmedi, güzel. Ateş etmek istemedim şimdi adamlara tek olduğum için. Ben şurada bence bekleyeyim onları. Arkadaşlar onlar gelsin, ben tekrardan kaydı açayım. Arkadaşlar onların araçlarının benzini bitmek üzereymiş. Aslında ben sizin birinizi alabilirim ya. Biriniz gelsin. Bak şu ileride bir araç, bir buggy daha var. Onunkine. O buggy'yi biriniz alsın. Ya ikiniz gidin ya da biriniz bana gelsin. Drop'u da bizim yakınımıza atmış. Ama adam mı gidiyor, bir dakika. Saklanın da şöyle dur. Şöyle oraya saklanın. Çünkü oraya galiba adam geliyor. İki, iki, e, ikiniz de bir araca binin. Uçan geliyor, saklanın. Saklan, uçan geliyor. Eve saklanın. Eve eve eve. Eve saklanın. O drop almaya geldi, hani onu tararız. Drop'a gelirse. Dur elli yapak da. Kapatın kapıları, açmayın açmayın. Anlayacağız şimdi bak. Şu içeriden görebiliyorum onu. Drop'a geldi. Geldi adam.
Bence o bizi görmedi. Bizi görmüş lan. Tamam, adamın biri düştü. Öbürü görmüş, öbür arkadaşı. Arkadaşını görüyorum. Arkadaşında ee, M yirmi dört falan var. Göstermemeye deneyin. Arkadaşın asla gidemez. Göstermeyin. Göstermeyin o yüzden. Bizde çünkü hiçbir şey yok. Dürbün. Namına yani. Bu kesin. Bak. Şunu biz öldürek de o gidemezsin arkadaş. Berbat bir yaptım. Smoke attılar. Karşıda bakın adamlar. Kafa yedi. Kafa yedi, tamamdır. Nasıl vurduysam onu kafadan bak. Adam karşıda bakın. Görüyorum ben sis sisten. Nerede? Bir yerden daha tar... Bakan var bir dakika. Kayada galiba. Evet evet kayada kayada. Kayadan bakıyor bunlar bize. Bakın şurada. Öbürleri de öbür kayada. Çıkmayın evden. Bunlar bize gelsin. Alana bir bakayım. Bunlar bir tık daha alan içinde. Araç alıp kaçmaya kalkarsak bizi öldürürler. Bir dakika, tekli şöyle sıkar yapsam ne olur? Gelen var. Aha, sniper var. Dur bir dakika. Aa, adam oraya gelmiş. Adamın biri bak kalktı ayağa. Buraya doğru mu geliyor?
Sürünüyor galiba adamın biri. Eğilerek geliyor. Geliyor geliyor. Araçla geliyorlar. Üst... Lan mermi bitti. Lan. Öbür adam gelebilir üstümüze. Aa bak adam geliyorlar bak. Geliyorlar araçla. Evin arkasına falan saklanın. Ne? Kafadan tek. Şu arkadakini vurun. Arkadakini vurun. Geliyor üstüm üstüme geliyor. Tamamdır. Şimdi tut beni. Kaskım da yok, hadi bakalım. Daha doğrusu kitim de yok. Eğilin, göstermeyin. Göstermeyin, göstermeyin, göstermeyin. Evet. Benim kaska ihtiyacı. Arkaya da tutun. Gösteriyoruz. Gösteriyoruz. Eve gir, eve, eve, eve. Eve girin. Eve girin. Avuklu geldi. Aha. Eve doğru sürünme şansı var mı? Eve doğru gel. Kapıya doğru gel. Biz seni alırız. Ben cam basıyorum, sen onu tut. İçeri gitsin. Kapıyı aç. Tut onu. Pencerelere göstermeyin. Hemen cam bas. Hemen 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 hemen. Burada temiz seviye bir yelek var yani benim gibi. Adam şurada, pencereden göstermeyin. Adam gördüm ben karşıda bak. Drop'un orada, göstermeyin. Vurdum mu ben ona mı vurdum? Dürbününüz varsa verin bana. <laughs> Göstermeyin. Nereden sıkıyor bu ya?
Bir dakika arkadaşlar. Bak adamlar sağdan mantardan mı sıkıyor bunlar, bize göstermeyin diye. Bir dakika ben bir dışarı mı çıkmayı? Çıkın evden. Çık evden. Çık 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 çık. Bunlar mantarda. Hmm, bir dakika karşıda biri var. Dur dur burada kalın. Gösteriyorsunuz, göstermeyin. Abi lazer olmasa vuracağım da işte. Bir dakika. Bir gelin bakalım şöyle. Çaktırmadan yaklaşacağız. Şu kulübenin arkasına gelin. Burada bekleyin. Burada bekleyin göstermeden. Şimdi oradaki adam alıyor. Bunlar bilerek mi sıkıyor? Karşıda birine mi sıkıyorlar? Anlamadım. Karşıda ağaçta da biri var. Evet, ağaçta biri var. Şimdi şöyle hesap etsek, biz üç desek, onlar iki olsa, onlar da iki ara üç iki üç iki iki kalmış olabiliriz. Şimdi alanı onlara verecek. Gelin biz şöyle bir sıyrılmayı deneyeceğiz. Gel, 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 şu tarafa doğru gideceğiz. Bizi görecekler ama. Oo, ikiniz düştünüz ki. Ben sizi alamayacağım, kusura bakmayın. Benim de ölme ihtimalim yüksek yani. Bak dikkatimi çekmeye çalış. Onu düşüreyim diyor.
Bir dakika, ben size şuradan bir molotof atsam. Siz yanacak mısınız? Onlar da bana aynısını yaptı. Tam ateş etmeye başlayacaktım abi ya. Neyse ikinci olduk. Bence güzel bir maçtı ikinci olmamız. Ya da ekran gelsin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.